Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. 2026'nın ilk canlı yayınıyla ve sezonun son canlı yayınıyla yine birlikteyiz. Şimdi öncelikle şunu tekrar edeyim. Buradaki arkadaşlar için yayının sonunda bir daha tekrar ederim. 2 ay, yaklaşık 2 aylık bir ara vereceğim canlı yayınlara. Ama bu hafta içi yayınladığım bağımsız videolar ara ara, çok sık olmamakla beraber devam edeceğim onlara fırsat buldukça. Ama yoğun bir 2 aylık bir işim var. O işimi halledip Mart'ın ortasından sonra, Mart'ın ikinci yarısı yine kaldığımız düzene geri döneriz. İlk mesaj Savaş Şahin'den gelmiş. İyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Remzi Dalay da burada. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Ya dün akşamdan beri böyle bir acayip bir hastalık üzerime çöktü. Önce hafif boğaz ağrısıyla başladı. Bugün iyice şiddetlendi. Boğaz ağrısına baş ağrısı eklendi. Acayip bir halsizlik var üzerimde. Öyle çünkü çok birden hava hızlı değişimlere herhalde bünyemiz artık hızlı ayak uyduramıyor. Şimdi fena değilim ama eğer çok kötü hissedersem belki canlı yayını çok da uzatmayız. Dediğim gibi şimdilik iyi. Evet, herkes burada. Şimdi dediğim gibi kışın bu teknede çalışmak çok zor. Gerçi <laughs> hani demişler ya, niye oynamıyorsun, yerim dar demiş. O hesap bizimki de. Yazın çok sıcak çalışamıyorum, soğuk çalışamıyorum ama şaka bir tarafa, geçen hafta -5'ler -8'leri gördük gündüz vakti. Yani bu saatten sonra da benim bütün işim hep epoksiyle, macundu, boyaydı, yok şuydu buydu. Dolayısıyla iyi iş yapamadık. Dün bugün de bu hastalık beni kıpırdatmadı.
Öyle işte. Dolayısıyla şimdi bu 2 aylık dönemde, önümüzdeki 2 aylık dönemde biraz ara vereyim. Hem biraz çalışayım. Biraz para biriktireyim. Ve Mart ortasında geleyim. Kaldığımız yerden tekneye devam edelim. Hem bu ölü sezonu, teknede çok fazla da iş yapamayacağım dönemi bu şekilde artıya çevirmiş oluruz. Avantaja çevirmiş oluruz. Dedi. Ben dedi ücretsiz bu işi yapacağım dedi. Ve yapmaya başladı da. 2 gündür çıkıyorlar, dün bugün. Güzel fotoğraflar da geliyor bana. Ama ufak tefek böyle, nasıl diyeyim, konuyu tam anlayamamış arkadaşların da bazı talepleri oluyor. Mesela birisi diyor ki çoluğumu çocuğumu da getirebilir miyim diyor. Birisi diyor arkadaş grubumuzla gelebilir miyiz biz diyor. Yani bunu böyle bir turistik gezi olmadığını üstüne basa basa, altını kalın kalın çize çize söylemiştim geçen canlı yayında. Ama böyle bir turistik arkadaşlarla çıkılacak bir gezi formuna büründürme hayalinde olan bazı arkadaşlar vardı. Falan filan. Neyse, bu canlı yayınla beraber artık o defteri de kapattık. Şimdi orada 61 kişilik bir liste oluştu. O 61 kişilik liste içinde müsait olanları Yusuf organize edecek. Onları Deniz'le buluşturacak. Ama şey yapmayın, yani yanınızda arkadaşım gelsin, yok çoluğum çocuğum gelsin. Bunu yapmayın çünkü başkalarının hakkına girmiş oluyorsunuz. Bu durumda böyle. Tahir Tosunlar, iyi akşamlar. Akşam yatmadan ılık suya bal, limon koyun, karıştırın. Rahat uyursunuz. Aslında dün gece sabaha kadar oturdum. Şu 3 boyutlu yazıcı, bilgisayar, işte bu yazılımlar, şunlar bunlar, planlar, <laughs> programlar üzerine çalışayım diye. Bir de ben bu şekilde bir şeye başlayınca, kafamda bir planlayınca artık öldüresiye böyle. O iş bitmeden masadan kalkmak yok gibi çalışıyorum. Dün gece de öyle oldu. Sabah gün doğarken işlerimi toparladım. En azından akşamki işleri. Bu kırgınlığın, hastalığın üzerine bir de o yorgunluk da eklenince bugün <laughs> pert oldum. Yani bütün gün yattım.
Şimdi o gezi grubundaki bazı arkadaşlar, şimdi inceledim. Bir arkadaşın uyarısıyla fark ettik. Ya biz arkadaş grubuyla katılmayı planlıyorduk. Herkes mail attı. Ama bazılarının mailine cevap verilmediği şeklinde olmuş. Onlar arkadaşlar az önce de dediğim nedenlerden dolayı işte teknoloji orada işe yarıyor. Spam kutusuna düşmüşler. Dolayısıyla onlar bu organizasyona dahil edilmediler. Evet, ben müsaadenizi isteyeyim. Bunu haber vereyim diye canlı yayın açmıştım. İşte bu 2 aylığına ortalarda pek olmayacağım. Bu hafta içi videolar da biraz seyrekleşecek muhtemelen. Belki de hiç gelmeyecek. Şu 2 ay biraz kendi kabuğuma çekileyim bakalım. Hepinize teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. İyi akşamlar.